Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Donau Linz'ten sizlere sesleniyoruz efendim. Renkli, böyle renkli renkli şıkır şıkır halılardan bugün sizlere sesleniyoruz. Bugün ne kadar güzel bir görüntü olacak Mesut Bey, bence böyle renkli renkli halılarla izleyicilerimize sesleniyoruz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bu renkli halılarımız da yeni gelen ürünlerimiz içerisinde. Biz daha önce biliyorsunuz Yukarı Avusturya bölgesinde Merinos, Şehrazat ve Lale'nin ana bayisi olarak müşterilerimizin hizmetindeydik burada. Ayrıyeten ekstradan bir de Bossan halı markasıyla anlaşmaya vardık. Oradan yeni gelen ürünlerimiz bunlar da. Müşterilerimize farklı bir alternatif olsun diye farklı renklerde gördüğünüz gibi mavi tonları, turkuaz tonları, turuncu tonları pek halı markalarında bulunabilen bir renk tonu değil. Ama bu firmada onlar da olduğu için böyle bir oluşuma gittik. Gayet de hoş oldu yani, mağazayı da şenlendirdi biraz. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Baharla birlikte renkler de geldi yani.
Çok güzel. Ve kampanyalar da devam ediyor halılarda.
Muhakkak tabii kampanyalarımız. Şimdi şöyle, seçenek çoğaldıkça kampanyalar da ona göre çoğalıyor tabii ki. Bu kadar çok aşağı yukarı 670 model ürün halımız var yani burada. Dolayısıyla seçenek çok olduğu için müşterilerimize aynı şekilde fiyat olarak da yansıtmaya çalışıyoruz. Farklı firmaların ürünlerini beğenilerine sunduğumuz için farklı alternatif fiyatlar uyguluyoruz. Dolayısıyla bu gördüğünüz halıların 49 eurodan başlayan, 99 eurodan başlayan fiyatları var kalite kalite. Artı çok yakında 5 halı 99 euroya, yine daha farklı bir kalite 5 halı 149 euroya, yine daha kaliteli, en kaliteli 5 halımız da 199 euroya, 5 parça halımız 199 euroya müşterilerimizin hizmetine sunulacak önümüzdeki haftalarda inşallah.